Allah cezanı vermiyor, ödümü koparttın. Hayvan herif.
Fuck off me. Damn it!
Çok korktum yine ya. Evet sevgili YouTube, merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Green Hell 8. bölüm, yanlış hatırlamıyorsam bu. Evet, 8. bölümüyle bir havaalanı bulmuştuk. Onun içerisine girip şimdi telsizi kullanarak yardım isteyeceğiz. Bu arada siz de ne yapacaksınız? Kanala abone olacaksınız değil mi? Bence olursunuz ya. Videoyu beğenirsiniz. Paylaşırsınız. Yorum yaparsınız. Şuradaki gofreti alır yersiniz. Ben alamıyorum belli ki. Bu ne? Do you want to play with a snowman? Olur. Jungle'da ne snowman olur ya. Bir de videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle. Hadi bakalım. <clears throat> Radyomuz burada. Yani radyo derken telsizimiz.
Huh. No signal.
Tabii efendim. Niye sinyal olsun ki zaten? Kurtulduk. Radyoyu çalıştırıp, telsizi çalıştırıp yardım çağırmam gerekir. Bu kadar ekipman varken beceririm be. <laughs> Ne güzel. Radyo sinyalini düzelt. Radyo değil arkadaş. Radyo, telsiz. Radio. İngilizcesi, telsizin İngilizcesi radio. Onu çevirmemişler. Aynı jungle'ı çevirmedikleri gibi. Şurada bir yerde bir kablo kopmuştu. Geçen oyunumdan hatırlıyorum. Şu kabloyu takip ettiğimde. Aha da. Hop.
All right. That should do it.
Alright. Tamamdır. Hallettik. Bu kadar basit ya. Hadi bakalım. Şimdi beyinler yanmaya hazır mı? İzleyin, dinleyin.
Hello, can anyone hear me? I need help. Anyone, come in, please. I need help. Anyone, come in, please. Fucking hell!
Copy. This is Manaus Control Tower. Over.
<laughs> You can hear me? You can really hear me? I need help.
Affirmative. Keep calm now. I can hear you. You're going to be all right. Please give us your name and position. Over.
This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly.
Copy. That Jake Higgins? Again? <sighs> Okay. I know where you are. Please hold. Over.
Yine mi?
Okay. Are you alone? Over.
There's a girl with me, Mia.
Copy. Is there a man with you? Over.
Listen, I told you already. There's no other man here. I'm with a girl. We're talking over the radio. Over. Are you still there? What do I do?
Copy. Just stay where you are. Over.
Will someone fly over? How long shall I wait?
Keep calm. Stay put. Help is on the way. Over and out.
Hey, what do you mean by again? Am I in some sort of danger? I mean, what's going on?
Gene ne ya? Yine yine. Gene değil yine.
Answer, please. I beg you. Please, please answer me. I don't know what's going on. Fuck. Fuck, fuck. What the fuck was that? Mia, help is on the way. <laughs> At last. That was a strange conversation, though. They asked me if there was a man here. Any idea what all that was about?
I'm just glad you're safe now.
Right, and since I know how to get out of here, now I need to find you.
Just come home.
Kaşar mı? Şurada oyunumuzu kaydedelim. Evet. Şimdi arkadaşlar. Adam dedi yine mi sen ya dedi. Beyinler hafiften. Benim beynim yandıydı burada hafiften.
What? What are you talking about?
Ne?
Just go home and don't worry about me.
Ha, cevap vermeyince otomatik cevap verdi. Anahtarı aldık.
Only thing you will find here is disappointment. You don't need me anymore, Jake. It's time for me to go. Stay where you are and wait for help.
No, no, Mia, talk to me. Where are you? Mia, come in. I can't just abandon you. Mia, say something. Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Please. God damn it, say something.
Evet. Hiçbir şey anlamıyorum. Yardım çağırdım ama Mia, onsuz geri mi döneceğim? Ne oldu? Onu burada bırakamam. O nerede? Sen neredesin? Ay canım benim. Mia'yı bul. Yardımı havaalanında bekle. Cenota'ya inmek için yol bul. Cenota neresi? Allah Allah. Neyse. Ha şey, tırmanma ekipmanı. Tamam. Tırmanma ekipmanımızı aldık.
What is all this?
Konuş diyor Mia'yla.
Mia, come in, please.
Evet, yolcular arasında Mia yok. Ben buradan şu şeyi çıkarttım. Hikayeyle alakalı çıkarımı yaptım. Şimdi Mia öldü. Artık kafamızın içinde yaşıyor. Biz de kafayı yedik iyice. Dolayısıyla Mia da biraz önce dedi ya artık bana ihtiyacın yok. Tamam, kurtuldum falan filan. Bu arada şunları da okuyun. Ben de daha sonra bakarım. Şunu bir dinleyelim.
Alvarez, report number 8.
Hı.
I've spotted a fire northwest from the Delta camp. So far, I've determined that there are around 6 people on the island. At least one is a child. So I'm guessing these are refugees from the city. I watched them all day. It looks like they're unaware of our presence. For now, the group doesn't pose any threat to the mission. I suppose they feel safe on the island and are likely to stay there. I don't think they have any useful information, so there's no need for contact, but I'll keep an eye on them. End of report.
Daha beyefendi. Şuradan haritamızı alalım.
A map? Yes!
Evet. Bu haritanın devamı şimdi burası. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Biz şurada havaalanındayız. Havaalanındayız. Şuraya gideceğiz. Buralardan bir yerden geçip yukarıya muhtemelen bizi götürecek yol ama bizim bir şekilde aşağıya şuralara inmemiz lazım. Şunu okumuş muyduk? Okumuştuk. Tamam. Ay bir fare vik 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 sus ya. Kafamı şey ettin. Şeyde konuş kısmında diyalog seç lütfen cevap ver.
Mia, come in, please.
Bu sürekli çıkacak artık. Mia bize cevap vermiyor. Haritaya yeni yer mi eklendi? Ne eklendi acaba? Şuraya mı gideceğiz biz? Lambda location. Bilmiyorum valla. Şimdi biz bir şeye gidelim. Neye?
Şu tırmanma bölgesine bir gidelim. Aslında şeyi de merak etmiyor değilim. Önceki oyunumda yapmamıştım. Havaalanında bekle, yardım geliyor değil mi? Ne dolanıyorsun etrafta? Ama ve lakin bekleyelim mi? Hadi bekleyelim ya. Bu arada şuralarda bir yatağımız var, yemeğimiz var. Kaydedecek şeyimiz var, takvimimiz var. Her şeyimiz var. Suyumuz sanırsam bir yok. Su içinde ne yaparız? Şuraya şey koyarız. Şundan koyarız. Hadi bu sefer bekleyeceğim ya. Şöyle bir sağa solu gezelim. Bak bakalım yardım gelecek mi hakikaten? Gelecek diyor ya. Şurada bir şey yoktu. Ben bir bekleyeyim. Bu kaçıncı gün? Ayın 23'ü. 23 Aralık Cuma. Hafta sonunu en azından bir geçirelim. Eğer pazartesiye kadar yardım gelmezse ben kaçar. O zaman kadar ki yerleri kese kese önemli yerler falan görürsem onları sadece gösteririm size. Onun dışında her yeri keserim ben ya. Ben gidilmiyor. Allah cezanı vermiyor, ödümü koparttın. Hayvan herif.
Fuck off me. Damn it!
Çok korktum yine ya. Nereden geldin arkadaş? Açılmış olur. Oh mis. Bakalım. İyiyiz. Hadi gidelim. Tırmanma ekipmanımızı almıştık. Baktık ki kimse bizim yardımımıza gelmiyor arkadaşlar. Biz de pazartesi oldu madem mesai başlar. Gidelim de şuradan aşağı inelim dedik. Buralarda bir yerde örümcek vardı ya sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse. Haydi bakalım. İniyoruz aşağı. Evet.
Taş geç. Dalış ekipmanlarını aldık. Tüpümüzü aldık yani. Gittikçe daha garip oluyor bu ekipmanlar. Nereden geldi bunlar? Harita bu Senotta bitiyormuş. Bu Cenotta bitiyormuş. Ama dalıp şansıma bakayım. Onu bulmam gerekiyor. Biz şimdi neredeyiz? Şuradayız. Buradan dalıp şuradan çıkacak olmamız lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Haydi bakalım. Nereden çıkacak? Görecek be kardeşciğim. Hop. Dal aşağı. Hiç sağa sola bakmayacağım buralarda. Bir şey yok. Şu ipi takip edeceğim direkt. Şuradan bir anakonda çıksa var ya, nasıl olur? Ya da bir kayman. Çok güzel olur, çok da süper olur. Değil mi? Geldik. Haritada yeni yer. Biraz sonra bakarız, dur bakalım. Önce bir yerlerden bir karaya çıkalım. Değil mi ama? Aha da çıktık mı? Çıktık. Evet. Şuradan geldik buraya. Saat 26.25'teyiz. 26 25. Burada gösteriyor. Burada olmamız lazım bizim. Allah Allah.
Help is on the way.
Arada konuşalım yayla.
Come in.
Daha doğrusu kendi kendimize. Şimdi bizim şeye gitmemiz lazım. Güneydoğu'ya. Güneydoğu'da burası işte. Bu tarafa bakıyoruz zaten. Biz şuradan inmiştik zaten. Evet, ilk tahminimiz buradan gitmek. Bakalım ne olacak. Yemeyeceğim şunları. Şuradan bir gidelim bakalım nereye gidiyor. Küçük sopa. Şurası şeye gitmiyor mu zaten ya?
Orasıyla burası farklı yerler miymiş? Aa, bir daha iniyoruz buradan. Tamam tamam. Buradan bir daha ineceğiz şimdi. Artık güneye ulaşacağız. Okey. Tamam. Mangrove ormanlarına gireceğiz şimdi. Aynen. Şu arkadaşı bir alalım. Çantada yer yok. Tabii efendim. Gofreti ye. Evet. Bundan sonrasını da bir sonraki videoya bırakalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Evet, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşım değil bildirim zilini açmayı ve videoyu paylaşmayı lütfen unutmayınız. Öpülüyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Bundan sonra mangrove ormanlarında timsahlarla yine hain main bir şeyler yapacağız. Değişik değişik işler gelecek başımıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.